Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda karşınızdayız. Gördüğümüzü anlatıyoruz. Şu anda BYD Seal sedanın içindeyiz. Evet, ekran şu şekilde bir tablet ekranı var. Hemen şöyle klima açık. Hemen şuraya basalım. Klimayı şöyle şu kapattık. Buradan rüzgar yönlerini verebiliyorsunuz. Bakın şuradan seçebiliyorsunuz. Odaklan. Bakın yukarı doğru hareket ediyor. Ya da böyle parmağınızdan da bu şekilde şey yapabiliyorsunuz, ayar. Hemen şöyle kapatalım klimayı. Klima şuradan tamam diyelim. Klimayı kapattık. Ana ekrana gelelim. Araç görüntüsü. Buradan aracın kameralarla ve yazılım desteğiyle aracın görüntüsünü görebiliyorsunuz. Bakın burada şeffaf. Yine şöyle basalım. Normale döndü. Şeffaf. Bakın buradan arka tarafı görebiliyorsunuz. Şurayı normal 3D yaptım. Şu yan kameraya bastım mı böyle bu şekilde. Arkadan bu şekilde. Yandan bu şekilde. Bu yandan da bu şekilde görebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu cihazda, yani bu araçta şu şekilde bir özellik var. İsterseniz buradan, isterseniz de direksiyonun şurasından şöyle basayım. Bastım. Ekran bu şekilde dikey döndü. Tesla var, yani Tesla'nın ilk versiyonlarındaki dikey ekran gibi oldu. Ama genellikle böyle tekrar buradan ben yapıyorum. Bu şekilde yatay kullanmak bence daha güzel. Bir de burada bu şekilde bir ekranımız var. Sürücü ekranımız. Bu da gayet güzel. Sanki bu ekran böyle biraz daha net gibi geliyor. Bir de burada bakın görebiliyorsunuz mu şu anda? Ben çıplak gözle görüyorum ama bakın hayal meyal oradaki insana odaklanın bir sıfır yazısı var. Head up display var. Bak, tam parmağımın ucunda. Ama çıplak gözden gayet net gözüküyor. O da bence gayet güzel. Evet, direksiyon Atto 3'e benziyor şu direksiyonun yapısı. Hemen şöyle iç malzemeleri gördüğümüz ve dokunduğumuz, hissettiğimizi size anlatmaya devam ediyoruz. Bakın burada bir süveyt kaplama var. Kapı kolları bu şekilde. Burada hoparlörün üzerinde Dynaudio yazıyor. Yumuşak plastik. Buralar yumuşak plastik. Zaten bu araç 2 milyon TL'nin üzerinde bir araç. Lüksü beklemek lazım. Evet, buralar süveyt. Torpidosuna bakalım. İçi kadife kaplı. Bakın ambiyans aydınlatma yanıp sönüyor. Yine burada bu şekilde.
Evet, burada dikiş detayları var. Hemen şöyle tekrardan menüye bakalım. Bakın eve bastım. Home tuşu böyle kaydıralım. BYD asistan var. Sesli komutları yapıyor. Şuraya basıyorsunuz. Ortam ışığını kapat.
Ortam aydınlatması zaten açık.
Açık olarak algıladı. Ön camları aç. Bakın ön camları açıyor. Ön camları kapat. Kapattı. Hemen şöyle temalar var. Buradan da bildiğiniz bir Android tablet olarak düşünün. Ben şunu seçelim. Şimdi kullan diyelim. Evet, bu şekilde yardımcı araçlar varmış. Burada bakın neler var. Otomatik başlat, dosya yöneticisi, medya merkezi, kablosuz Android Auto ve CarPlay var. Ben daha demin Android Auto'yu bağladım. Gayet kullanışlı. Şimdi klimayı açtık. Hemen şuradan mesela diyelim. Klima sıcaklığını 17 dereceye ayarla.
Sıcaklık zaten 17 derece değerine ayarlandı.
Evet. Zaten en düşük sıcaklık 17 olduğu için oraya ayarlamış. Hatta şöyle diyeyim. Klima sıcaklığını 19 dereceye ayarla.
Pekala, sıcaklık 19 derece değerine ayarlandı.
Klima fanını biraz kıs.
Pekala, fan hızı bir düşürülüyor.
Evet. Araçta bakın şu anda %100 şarj var. 535 kilometre menzil gösteriyor araç. Şu anda da zaten 13 kilometre diyor. Şunlara bakalım. Buradan bakın böyle yol asistanı. Emniyet kemerini tak diye uyarı çıktı. Ekranı çevirdik. Hemen şöyle tekrar ekranı eski haline getirelim. Bakın burada direksiyonun burada bir tuş var. Buna bastığınızda bu şekilde şu an ana ekrandayız. Bu tuşa bastığınızda hemen aracın görüntülerini bu şekilde görebiliyorsunuz. Şuna bastığında da böyle şeffaf bir şekilde aracın sağını solunu altını görebiliyorsunuz. Hemen şöyle tekrardan ana ekrana geleyim. BYD klimayı kapat.
Tamam, klima kontrolünü kapattım.
Evet, şuralar gayet güzel olmuş böyle. Şu böyle loş gibi loş yanıyor ama bunun üzerinde olduğu şu materyal de böyle bir titanyum kaplama gibi. Evet, gayet güzel.
Şöyle aracın içinden inelim bir. Evet, bakın burada arka bagajı açtım şimdi. Evet, kapı kolları da bu şekilde gömme. Evet. Arka bagajda bu şekilde BYD Seal elektrikli. Bak, gayet spor duruyor araç. Evet, ön detaylar yine burada bakın. LED gündüz farları, ön kamerası. Fiyatı ne kadarmış? Evet, burada bakın arkadaşlar. Vergisiz fiyatı 1.345.000, 2.453.000 de vergili fiyatı. Yani bir tane de devletimize alıyoruz. Bakın şurada kameralar var. BYD Design yazıyor. Kapılar oldukça ağır. Elektrikli koltuklar var. Koltuklar deri. Böyle yekpare bir tasarım var. Yani başlık ayrı değil. Başlık bütün olarak tasarlanmış. Yine orta konsolda NFC yeri var. Şöyle oturalım bir. Yolcu tarafına. Evet, vites seçici. Plastik kristal diyelim. Start stop'u var burada. Bakın şu aşağıdan da karışık renkli ambiyans aydınlatma yanıyor. Yine bu kapı kolları ve yanlarda var. Arka tarafta da var. Bakın ambiyans aydınlatma yanıyor şu anda. Aracın deri döşeme kalitesi gayet güzel. Havalandırma da var bu koltuklarda. Şu deliklerden hava geliyor. Yazları gayet işe yarar. Dörtlümüz. Burada sürüş modu. Burada yine standart mod, eco mod. Buradan bu şekilde ayarlanıyor sürüş modu ve şuradan da rejeneratifi ayarlıyorsunuz. Bakın buradan da sürüş modları ayarlanıyor. Şöyle hemen ekranda göstereyim. Bakın normal, eco. Kablosuz şarjlar. Burada telefonunuz kablosuz şarj destekliyorsa kablosuz şarj yapabiliyorsunuz. Aracın tavanı siyah renk.
Evet, buradaki ışıklar dokunmatik, bakın. Hemen şöyle dokundum. Evet, burada bir SOS tuşu var. Burada emniyet kemeri uyarı yerleri. Araç gayet teknolojik arkadaşlar. Ama fiyat işte. Fiyat bence çok yüksek. Tesla'dan pahalı olmaması lazım bu aracın. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki Tesla'nın işte tek çekerinden karşılaştırıyorsun. Tesla'nın tek çekeri bugün 1.900.000 lira. İşte bu araç 4 çeker diyecek olanlar mutlaka olacak. Ama yani Tesla dünyada bir numara. Neyden? Hani tasarımı belki kötüdür, iç malzemesi kötüdür ama iş yazılımda ve teknolojik destekte bitiyor. Sonuçta sahibi olan adamın uyduları var. Uydularıyla, yazılım şirketiyle vesaire ön planda. Yani ön tarafta yer alıyor. Ülkemizde de zaten birinci sırada TOGG var yerli olmasından münasebetiyle. İkinci sırada da Tesla var satışlarda. Ama muhtemelen önümüzdeki dönemlerde bu BYD markası ilk üçün demeyelim de zaten ilk üçte sayılır. İlk ikiye girer. Çünkü Türkiye'de de fabrika açıyor. Modelleri de güzel. Ben daha demin BYD Seal full elektrikli versiyon test sürüşü yaptım. Önden çekişli araba. Biraz hani 0-100 deneyeyim dedim. Gayet güzel hızlanıyor. Böyle gidişi gayet güzel. Ama yani böyle bir ilk kalktığınızda o kalkarken tekerin sardığını, arabanın hopladığını hissediyorsunuz. 4 çeker olması lazımmış. Ama işte 4 çeker oldu mu da fiyatlar yükseliyor. Önden çekişlerde sarma, arkadan çekişlerde de virajda savurma oluyor. Hemen şöyle bakın. Şuralara bakalım. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, BYD Seal'de gördüğüm detaylar bu. Güzel araç. Umarım almak isteyenler alır. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.